Merhabalar, ben Muhsin Erdoğmuş, Diyarbakır 4. Oto Sanayi Sitesi Başkanı. Sanayi sitelerimizin çok değerli emekçileri, ustaları ve çalışanlarımız. Kentimizin hızla artan nüfusuna karşılık mevcut sanayi sitelerimizin kötü görüntü, çevre kirliliği ve teknolojik olarak yeterince ihtiyaçlarımıza cevap vermediği hepiniz tarafından bilinmektedir. Dönemsel olarak sizlerle yapılan toplantılar sonucunda 4. Oto Sanayi Sitesi'nin kurulmasına ihtiyaç duyulmuştur. Diyarbakır 4. Oto Sanayi Sitesi Sosyal Gelişim Projesi adı altında Mayıs 2011 yılında kooperatifimiz kurulmuştur. Kayapınar Bölgesi, Talaytepe Mahalle, 2415 nolu ada, 13 nolu parsel, 507 dönüm kamu arazisi üzerinde planlama yapılarak yaşanan süreç içerisinde tüm bürokratik engeller aşılmış olup Toplu Konut İdaresi tarafından sanayi sitemiz inşa edilmiştir. Sanayi sitemizin yerleşkesinde tip 1, tip 2 olmak üzere toplam 814 adet iş yeri ve sosyal tesislerimiz bulunmaktadır. Önceliğimiz eğitim, teknoloji, üretim, istihdam ve kurumsal kimliğimiz olacaktır. Geleceğimize, kentimize ve çocuklarımıza bırakacağımız en büyük kazanım olacaktır. Sanayi sitemizin bölgemizde ve ülkemizde örnek olabilmesi için tüm üyelerimizi, kiracılarımızı ve çalışanlarımızı duyarlı olmaya ve sahiplenmeye davet ediyoruz. Projemizin kentimize ve sanayi camiasına hayırlı olmasını diliyoruz. Projemize emeği geçenlere yönetim kurulu adına gönülden şükranlarımızı sunarız.